Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilmece challenge oynayacağız. Soruları cevaplayan, doğru bilen kafası dışarıda kalacak. Bilmeyenin kafası üç saniye suyun içerisinde kalacak. Bu arada arkadaşlar sakın evde tek başınıza denemeyin. Ailenizle beraber oynayabilirsiniz. Ama tek başınıza asla denemeyin arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz bakalım. İlk sorumuzu soruyorum. Kim bilecek? Kim yanlış cevap verecek? Belki de ikiniz bileceksiniz. Evet evet Zümra gel bakalım. İki yuvarlak, biri büyük, biri küçük. Onlar olmasa bize dünya kapkara.
Bulut.
Bak iki yuvarlak, biri büyük, biri küçük.
Göz mü?
Evet. Asya doğru bildi. Elif bir, iki, üç. Çıkabilirsin. <laughs> Asya birsin, Elif sen sıfırsın. İkinci soruya geçiyorum. En çok kardeşi olan meyve hangi meyvedir?
Ha, bu çok kolay. Üzüm.
Üzüm.
Tamam, bunu ikiniz de bildiniz. Yer altında sakallı kök.
Bilmiyorum.
Toprak.
Hayır, ikiniz de yanlış cevap verdiğiniz için bekleyin. Ben üç deyince sokun kafanızı.
He. Bir dakika.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. Çıkarabilirsiniz. <laughs> Tamam, diğer soruya geçiyorum.
Üzüm mü?
Zümracığım hayır hayır hayır. Gel sen, gel yanıma gel, soru soralım seninle beraber. Oyunumuz kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Zümra için beş dakika mola verdik. Şimdi diğer soruya geçiyorum. Dışı var, içi yok. Tekme yer, suçu yok.
Top.
Elif geç cevap verdin. bir, iki, üç.
Bir dakika sokamadım.
bir, iki, üç. Elif gördüm, nefes aldın orada. Kafanı bir çıkardın sanki. <laughs>
Tekrar soksun. <laughs>
Hayır.
O zaman tekrardan diğer soruya geçiyorum. Akşam baktım çok idi. Sabah kalktım yok idi.
Güneş. Ay güneş diyorum. Güneş güneş.
Yıldız yıldız.
Evet Yıldız. Elif yine yanlış cevap verdin. <laughs> Bir, iki, üç.
<laughs>
<laughs> O zaman başka soru soruyorum. Bilgi, bilgi verir herkese. En güzel dosttur bize.
Beyin.
Hayır.
Beyin bilgi vermiyor ki. Bilginin için.
E, vücudu çalıştı.
Bilgi verir herkese, en güzel dosttur bize.
Öğretmen. Öğretmen.
Hayır, bu da değil.
Okul.
Ondan geriye sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Bilgi verir bize değil başka.
Bilgi verir herkese, en güzel dosttur bize.
Arkadaş. <laughs>
üç, iki, bir.
Kardeş mi?
Cevap kitaptı. İkiniz de yanlış bildiniz. İkiniz de suya giriyorsunuz. bir, iki, üç.
<laughs>
bir, iki, üç. Çıkabilirsiniz. <laughs>
Ay su yuttum. <laughs>
Tamam, tekrardan soru soruyorum. Benim bir hayvanım var. Kuyruğundan uzun burnu var.
Maymun.
Fil.
Fil, Elif.
Ya ben böyle
Maymunun burnu uzun değil ki.
ben böyle değilim, bilemiyorum.
Şu.
Ama bilmen gerekiyor.
Sok hadi.
<laughs>
Ablam kaç oluyor?
Hani beş saniye oldu.
Ablan gidiyor şu anda. Yani önde gidiyor.
Bir. Hadi sok.
Ya bir dur. Anne üçten geriye saysana.
Tamam, hadi sayıyorum.
Beş beş.
bir, iki, üç. bir, iki, üç.
<laughs>
Bakalım daha güzel sorular soralım.
Benim bildiğim soru.
Tamam Elif, bence bunu sen bilebilirsin. Gökte gördüm köprü, rengi yedi türlü.
Gö Ay gökkuşağı.
<laughs> Evet. <laughs> Asya, hadi giriyorsun suya.
Bilerek söylemedim.
Ben.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Çıkar.
Bir, iki, üç. Asya çıkabilirsin.
<laughs>
Tamam, bu da çok kolay bir bilmece. Yarım kaşık duvara yapışık.
Küçük oraya.
Vücudumuzda.
Organ.
Olur.
Kulak.
Evet, kulak.
Burun sandım.
<laughs>
<laughs> Yine de.
Elif, yine sıra sende. <laughs>
Ya ben böyle bir bilmiyorum.
İlk başta gerçekten duvar sandım. Du şey boya diyecektim.
Anne.
Tamam, girebilirsin Elif.
Ay.
Giriyor musun?
Evet.
Bir, beş olsun.
Burnumu sokuyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, beş.
Beş saniye olsun.
Tamam.
Çok.
Anne şuna biraz daha su koyup gelebilir misin?
Hmm.
Şey yapamıyorum da. Sokamıyorum da yüzümü.
Tamam. Şimdi tekrar soru soracağım size. Geliyor soru. Ne kanı var ne canı. Beş tanedir parmağı.
İnsan.
Ne kanı var.
Canı yok. Canı falan yok diyor.
He, o zaman kaplumbağa.
Ne kanı var ne canı. Beş tanedir parmağı.
He, insan dedi mi?
Değil, hayır ya.
He, bak düşüneyim.
Oyuncak bebek.
Hayır değil.
Ben
Biraz düşünün hadi üretin. Kışın kullanırız aslında onu. Kar oynarken.
eldiven, eldiven, eldiven.
Evet.
Eldiven şapka.
Eldiven.
Hadi sok.
Hadi sıra sende Asya.
Beş.
Bir, iki, üç, dört, beş. Çıkabilirsin Asya. <laughs>
Ağzından su çıkarsın.
Hayır.
Tamam. Tekrardan soruya geçelim. Dereler, tepeler, şık şık küpeler.
Evet. Bulut.
Bu yediğimiz bir şey.
Kiraz.
Evet, kulağa takılıyor yani.
Ya ben de tam onu diyecektim.
Ama diyemedin.
Ya bir dur. <laughs>
Hadi Elif sıra sende. Bir, iki, üç.
Aa, dalgalanıyor.
Elif çıkabilirsin, tamam.
<laughs> Boğulacak.
<laughs> Bu, bu oluyordur, unuttuk seni. <laughs>
Ne?
Tamam, bunu çok basit bileceksiniz. Çok kolay bir soru. Çocukların yuvası, bilgi doludur orası.
Okul, okul.
Tamam, ikiniz de bildiniz.
Anne gel yerim seni. Gel bir öpeyim. Ama anne. Gel öpeyim.
Tamam, tekrar soru geliyor.
Gel sen mamanı ye ablacığım.
Kümeslerin efesi, her sabah çınlar sesi, uyandırır herkesi.
Alarm.
Horoz.
Hayır, horoz.
Çünkü çünkü kümeste yazıyor.
İşte alarm horoz.
Alarm şey
Kümeste ama.
Anne.
alarm kümeste mi?
Kümeslerin efesi, her sabah çınlar sesi, uyandırır herkesi dediğine göre horoz. Zümra hayır hayır o abla için anneciğim.
Zümra dur.
Gel sen yanıma tekrardan. Zümra da denemek istiyor.
<laughs> Bir kere soksun anne.
Gel sok sen diyorum. Hadi sok yüzünü.
Suyu dökecek, dikkat et.
<laughs> Soktu.
Sok.
Alkış.
Hadi sil yüzünü.
Tamam.
Hadi geç sen de yerine. Aa istemiyorum.
Tekrar soru geliyor.
Anne.
Dur bakalım ben Zümra'yı alayım.
Aa, sokmadı.
Tamam geliyorum, Zümra'yı alalım. beş dakika mola verelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Zümra da oyuna dahil oldu.
Elif sok şimdi kafanı.
Elif sıra sendeydi, evet.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, boğulacaktım az kalsın.
Beş saniyede boğulmazsın.
<laughs> Dibine kadar soktum arkadaş.
Etmiyorum.
Tamam, tekrardan yeni soru geliyor.
Dal üstünde al yanak, inanmazsan ye de bak.
Al yanak diyor yani kırmızı bir şey.
Evet.
Kiraz mı?
Hayır.
Nar.
Hayır.
Elma.
Evet. Elif yine sen kaybettin.
Ya yeter ya.
<laughs> Sen kaybediyorsun.
Anne kitaptan sor.
Aynı şey Elif.
Ama ben kitap ondan bilmiyorum ki.
Hadi hadi mızıkçılık yapma. Başla.
Hadi Elif.
Sonra kitaptan devam edelim.
Hadi bir, iki, üç.
Hadi yeter ama.
Elif çıkart. <laughs> Çıkabilirsin.
Ya.
Ben sokmuyorum. Şey Zümra.
Anne anlamlı söyle, ben anlayamıyorum.
Olabilir. Anlamlı derken. Anlamlı soru.
<laughs> Tamam, soruyorum tekrardan. O zaman elemeden yoğurur, gün aşırı doğurur.
Güneş. Güneş.
Elemeden yoğurur, gün aşırı doğurur.
Bilmiyorum.
Sürekli doğuran bir şey ve biz bunu yiyoruz sabahları falan böyle.
İyi. Doğru işte.
Elif sen çok seviyorsun.
Hayvan mı?
Evet, bu, bu bir hayvan.
Tavşan.
Tavşan yiyor muyuz?
Ya.
Hayır.
Tavuk.
O hayvan, evet tavuk.
Tavuk tavuk.
O hayvanın yani yumurta çıkarıyor ya hani. Onu yiyoruz ya. Tamam.
Tavuk sürekli doğuruyor mu?
Evet, sürekli yumurta yapıyor Asya.
Evet. Hani kitap getireyim ondan sonra. Onu da kitabı.
Tamam, zaten son iki soru arkadaşlar. Bakalım. Tamam, bu basit. Kanadı var, kuş değil. Boynuzu var, koç değil.
Balık.
Uçak.
Hayır. Yine hayvanlardan.
Balık.
Kanadı var, kuş değil. Boynuzu var, koç değil.
At.
Kanadı var.
Kanadı.
Uçabilen hayvanlar nelerdir?
Kuş, kartal.
Başka?
Ee,
Kelebek var.
Evet, kelebek.
ya, ya yeter.
Elif bu oyunu sen kaybettin maalesef. <laughs> Asya kazandı.
Ben bilmiyorum.
Bu son. <laughs> Zümra kovaya girip girip çıkıyor. <laughs>
Anne sonra ben kitaptan devam ederim.
Tamam, sana sonra kitaptan soracağım Elif, tamam mı?
Tamam.
Oyunu kaybeden sensin. Hadi son kez gir bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar sakın evde tek başınıza denemeyin. Ailenizle beraber oynayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Zümra bakalım sana ne yaptı? Sen yüzünü gözünü yıkadı.
Anne şimdi bana tekrar soracaksın.
<laughs> Abdest aldı Zümra.
Her yerini yıkadı Zümra. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Lütfen abone olursanız biz de bir dahaki videoyu daha içten, daha güzel çekeriz.
Ben hızlı bilemedim.
Daha hevesli oluruz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.